Merhabalar. Bugün akademik çalışma ve bilimsel yazı hazırlama konusunda paylaşımlarımızı birlikte yapacağız. Evet, bilim dünyasına önemli katkılar sağlayan akademik çalışmalar çağlar boyunca bireylerin ve toplumların gelişmesine aracılık etmektedir. Bu yönüyle de akademik çalışmalar belli bir konuda dizgesel, nesnel ve kanıtlara dayalı bir biçimde gerçekleştirilmektedir. Akademik çalışmaların yeni bir bilgi üretme, daha önceki çalışmalara katkı sağlama, var olan bilgileri yorumlama, uygulamalı sonuçlar elde etme, özgün olma ve gerçeği yansıtma gibi ereklerinin söz konusu olduğunu görürüz. Akademik alandaki köklü gelişmeler aslında ciddi bir emek gerektiren bilimsel çalışmaların yayın haline getirilmesini ve bilgilerin yayılması aracılığıyla sağlanmaktadır. Bilimsel araştırma süreçlerinin yürütüldüğü eğitim ve araştırma kurumları arasında yer alan üniversiteler, eleştirel düşünce becerilerinin kazandırıldığı, sosyal becerilerin geliştirildiği, teknolojik yeniliklerin ve özgün bilgilerin üretildiği ve yayıldığı birimlerdir. Üretilen yeni bilgiler, eğitim öğretimin yanı sıra kitaplar, makaleler, sempozyumlar, seminerler, tezler ya da kamuya açık toplantılar aracılığıyla da yayılmaktadır. Evet, bilimin odağında yer alan üniversitelerin erek ve görevleri arasında bilimsel araştırmalar yapmak, ulusal kültürü ve bilimi genişletmeye ve yaymaya çalışmak, devlet ve ülkeye hizmet ve işleri için ergin ve olgun unsurlar yetişmesine yardım etmek şeklinde ereği ve görevi bulunmaktadır. 2547 sayılı Yükseköğretim Kanunu'na göre üniversitede eğitim öğretimin yanı sıra bilimsel araştırma, yayın ve danışmanlık yapma gibi görevleri tanımlanabilir. Üniversiteler bu bağlamda değerlendirildiğinde ürettiği bilgiyi her geçen gün daha fazla paylaşacak kanallar aramaktadır ve bu şekilde toplumla bilginin buluşmasında farklı yollar kullanmaktadır. Artan iletişim teknolojilerinin yardımı ile de üniversitelerde üretilen bilgi küresel düzeyde hızla yayılmakta ve paylaşılmaktadır. Ayrıca toplumların ilerlemesi, esenliği ve sürdürülebilir geleceği için de bilimsel yöntemler ile çözüm üreten bilim insanlarına ihtiyacımız vardır. Planlı, dizgesel ve kayıtlara dayalı bir şekilde yapılan bilimsel araştırmada doğrulanabilir bilgilere ulaşmak için aslında sabır gerektiren bir süreç olduğunu söyleyebiliriz. Bir inceleme sürecidir. Bu bilimsel araştırmalarda akıl yürütme, gözlem, analiz ve değerlendirme, sonuç çıkarma gibi adımların izlendiği süreçler vardır. Ve bu süreçte araştırmacılar araştırmaya konu olan olayları derin ve geniş bir bakış açısıyla irdeliyor, karşılaştırma yapıyor, yeni sentezler ortaya koyuyor, yorumlar yapıyor ve sonuçlar çıkarıyor. Tabii bu yaratıcı düşünce sayesinde de bilime yenilik getiren özgün bir çalışma ortaya konulmuş oluyor.
Bilimsel araştırmanın ilk adımına baktığımızda merak uyandıran ya da çözülmesi gereken bir soru ya da sorunsalı bulmak önemlidir. Öncelikle ilgilendiğimiz alandaki soru, sorunsal, boşluk ya da merak edilen bir durumun netleştirilmesi gerekir. Tanımının yapılması gerekir ve netleştirilmesi gerekir. Söz konusu bu araştırmanın sağlayacağı katkıların ne için yapılacağının ortaya konulması gerekir. Daha sonra da literatür yani kaynak araştırmasına geçilmesi gerekiyor. Daha sonra seçilen konuya ilişkin mevcut bilgi birikimi ve eksiklikler ortaya konularak bir hipotezimiz ya da araştırma sorularımızın geliştirilmesi gerekir. İyi bir araştırma konusu için sınırlılıkların oluşturulması gerekir. Seçilen konuyu çok geniş tutmak kontrolün kaybedilmesine yol açacağı için araştırma ereğimizin de gerçekleşmemesine yol açabilir. Dolayısıyla çalışmanın kapsamının sınırlandırılması ve odak noktasının belirlenmesinin son derece önemli olduğunu belirtebiliriz. Evet, araştırma sürecinin sonucunda elde edilen sonuçlar da biraz önce bahsettiğimiz gibi bilimsel makale, sunum, yazılı rapor ya da tez şeklinde kaleme alınarak paylaşılır. Etik açıdan burada uygun ve disiplinli bir şekilde yapılan çalışmaların aslında yeni çalışmalara yol göstermesi beklenir. Evet, araştırma konusunun belirlenmesinde öncelikle ilgili alanda ne gibi konuların araştırıldığını, çalışıldığını bakılması gerekir. Böylece daha önce yapılmış çalışmalara tekrar girmemiş oluyoruz. Yeniden girilmesinin önlenmesi oluyor ve bitirilen çalışmaların özellikleri ne olmuş bunu da tespit etme şansımız oluyor. Tabii çalışmanın konusu kişinin bilgi birikimine, ilgili alanı göz önünde bulundurularak belirlenmesi gereken bir süreç ve konu kapsamı da mümkün olduğunca sınırlandırılması gerekiyor. Dolayısıyla bu şekilde bir sınırlandırma yaptığımızda araştırma yapacağımız konunun derinliği arttırıyor ve böylece de amaca ulaşmada iyi bir yol izlemiş oluyoruz. Bu sürede araştırma yapan kişinin yabancı dil bilgisi, çalışma için ayıracağı süre, seçilecek konuda yeterli kaynağın bulunup bulunmadığı da önemli bir unsur ve bu da göz önünde tutulması gereken süreçler arasında. Evet, çalışma konusunun bir hipotezi içermesi gerekiyor. Hipotez yerine araştırmanın tezi ya da tez cümlesi ifadesi de kullanılabiliyor ve böylelikle araştırma başlığında konuyu açık ve öz bir şekilde ifade eden bir başlık seçmemiz gerekiyor. İyi bir araştırmada belirsiz ifadelerden kaçınmamız gerekiyor ve çalışmanın başlığımız çalışmamızın odak noktasını göstermek durumunda kalıyor. Evet. Kısa bir başlık olması gerekir dedik. İlgi çekici bir başlık olması gerekir. Merak uyandıran bir özelliğe sahip olması gerekir. Ama düşündüğümüz bu başlık yeterli bulunmadığı takdirde alt başlıklar ekleyerek çalışmamıza devam ettirebiliriz. Ama alt ve ana başlıkların birbirleriyle uyum içinde olması ve akıcı olması bekleniyor. Evet, kaynakçanın oluşturulmasında ise kaynakça araştırmasında ve oluşturulmasında dikkat etmemiz gereken hususlar var. Kaynak türleri arasında baktığımızda kitaplar, makaleler, sempozyumlar, bildiriler, tezler, güvenilir internet kaynaklarının belirlenmesi söz konusu ve veri tabanları kullanılarak kaynak araştırması yapılıyor. Dolayısıyla bunlar eksiksiz ve belirli bir yazım kuralı çerçevesinde kaynaklar listeleniyor. Künye bilgilerinin eksiksiz olması gerekiyor ve kaynakçaya aslında kullanılmayan kaynakların da eklenmemesine özen göstermeliyiz. Kaynakça bildiğimiz gibi eserin sonunda toplu olarak veriyor ve çalışmanın başından itibaren oluşturulmaya başlanılan kaynakçada kaynaklar çalışmaya katkısı olup olmayacağına göre kategorize edilip kaynakçaya alınıp alınmayacağına göre karar veriliyor ve kaynak çalışma içinde mutlaka kaynakçada bulunan eserlere gönderme yapılmış olması gerekiyor. Evet, farklı bakış açılarına sahip kaynaklarda çalışmayı daha kapsamlı hale getirebiliyor bu bağlamda ama konunun bütüncül bir şekilde algılanması açısından kaynakçanın düzgün olması gerekiyor. Özellikle de internet ortamından alınan kaynaklara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bilimselliği araştırıp kontrol ettikten sonra bunları kaynakçaya eklememiz gerekiyor. Evet, sonuçta araştırmayı katkı sağlayan kaynakların seçilmesine özen göstermeliyiz. Kaynaklardaki künyeye yazarlar, yapıtın adı, yayın evi, yayın yeri, yayın yılı, makale ise dergi adı, cilt ya da sayısı, sayfa aralığı, web sayfası ise erişim adresi ve erişim tarihinin mutlaka yer alması gerekiyor. Evet, kaynakların okunma aşamasında da genelden özele doğru ilerlenerek dikkatli ve eleştirel bir tutum sergilenmesi gerekiyor. Ve böylelikle de okuma stratejileri belirleniyor. Tüm aşamalardan sonra da yazım planı hazırlanabiliyor. Evet, araştırmanın özünü yansıtan özet bölümünde çalışmanın ereği, içeriği, yöntemi, sonuç ve önerileri açık ve bilgilendirici bir şekilde ortaya konulmalı. Özet kısmında tablo ve şekillere çok yer verilmemeli ve istenilen sayıda ve yazım kurallarına dikkat edilerek aslında özetimizi yapmak, özet metnini hazırlamak durumundayız. Anahtar sözcüklere baktığımızda konuyu ve içeriği özetlemesi gerekiyor. Çalışmanın veri tabanında kolaylıkla bulunmasına yardımcı olacak sözcüklerin, araştırma sözcüklerin yer alması gerekiyor anahtar sözcüklerde. Evet, giriş bölümünde ise seçilen konumuzun genel çerçevesine odaklanmamız gerekiyor. Konunun önemi, kapsamı ve ereği tutarlı bir şekilde ortaya konuluyor. Ele alınan temel sorun ya da araştırma sorusuna baktığımızda mantıklı, akıcı ve anlaşılır bir biçimde açıklanması gerekiyor. Ve araştırmacıyı bu konuya iten etmenler, nedenler nelerdir? Konu neden böyle bir araştırmayı gerektirmektedir? Ve bu konunun incelenmesiyle hangi problemlerin çözümlenmesi hedeflenmektedir? Bu gibi sorunsalları tanımladığımız zaman araştırmamızın, çalışmamızın gereği, ereği, gerekçeleri, sınırlılıkları üzerinde durmamız gerekiyor ve gereksiz ayrıntılardan da kaçınmamız gerekiyor. Gelişme bölümünde bilimsel araştırmanın en kapsamlı kısmını oluşturduğunu söyleyebiliriz. Burada bilgiler, analizler ve değerlendirmelerin yer aldığını görüyoruz. Konu derinlemesine irdeleniyor, kuramsal bilgiler veriliyor, analizler ve yorumlar Sunuluyor. Dolayısıyla araştırmaya bilimsel bir temel ve yön kazandıran kuramsal yani teorik çerçevenin dizgesel olarak açıklandığı bir bölüm oluyor. Akademik bir dil kullanımına önem vermeliyiz ve yorumlarımızın mutlaka dayanağı olmalı. Diğer bölümlerde de olduğu gibi gelişme bölümünde de mantıksal bir sıra takip edilmeli. Kanıta ve kaynağa dayalı bilimsel, nesnel bir dil kullanarak gereksiz ve uzun tekrarlardan kaçınarak yazılmalı ve paragraflar arasında mutlaka geçiş tümcelerine dikkat etmeliyiz. Sonuç bölümünde ya da sonuç ve öneriler bölümünde ise araştırmada yer alan bulguların yorumlandığı, özetlendiğini, mümkün olduğunca açık ve kısa bir şekilde değerlendirildiği bir bölüm. Bilimsel çalışmalara katkı sağlayacağı düşünülen önerilerin de vurgulandığı bir kısım olarak değerlendirebiliriz. Sonuç ve öneriler kısmına yeni bilgilerin eklenmemesi gerekiyor. Ulaşılan sonuçlar belirtilmeli ve burada da kişisel yargılardan kaçınılmalıdır. Evet, kaynak gösterme açısından alıntı yapmamızın gereği şudur. Bir başka çalışmanın belirli bir cümlesine, paragrafına ya da kavramına vurgu yapmak istediğimizde ödünç olarak bunun alınması. Dolayısıyla her çalışma kendinden önce ortaya çıkan bilgi birikimine dayanıyor ve bunları kaynak göstererek alıntılarımızı yapabiliyoruz. Tabii etik sorumluluklardan biri bilimsel araştırmada en önemli unsurlardan bir tanesi kaynak gösterme. Kaynak göstermede intihalden kaçınılması gerekiyor. Kaynak doğru bir biçimde belirtilmesi gerekiyor. Bunlara özen göstererek farklı yönlerde, mesela kaynakçada yazı içerisinde farklı unsur, farklı şekillerde atıf yapılıyor. Mesela APA 7 kaynak gösterme kuralları. Bu şekilde internet kaynaklarını da görüyoruz. Bilimsel etik bağlamında baktığımızda araştırmanın geçerli ve güvenilir olarak yürütülebilmesi için etik kurallara uyulması son derece önemli. Bu noktada araştırmacılar verileri ya da elde ettiği sonuçları gerekenden farklı göstermemeli, izinsiz veri kullanmamalı, kaynak göstermeli ve intihalden kaçınarak çalışmalarını tamamlaması gerekir. Sayın Aydın'ın ifadesine göre bilimsel yanıltma türleri şöyle sıralanabiliyor. Uydurma, yani olmayan sonuçların, verilerin, kayıtların oluşturulması ve bunların ele alınması uydurma anlamında raporlaştırıldığı zaman söz konusu. Saptırma dediğimiz ya da çarpıtmada araştırmanın veri kaydına uygun ve doğru biçimde sunulması yerine manipüle edilmesi, araştırma verilerinin ya da sonuçlarının değiştirilmesi ya da göz ardı edilmesi şeklinde ifade ediyor. Aşırma ya da intihalde başkalarına ait fikirlerin, düşüncelerin, sonuçların uygun biçimde atıf yapılmadan ya da izin alınmadan kullanılması şeklinde karşımıza çıkıyor. Bir de çalışmanın kopyalarının yetkili olmayan kişiler tarafından çoğaltılması ve ticari olarak satılması olarak açıklanan korsanlık geliyor. Diğer etik intihaller de burada gözüktüğü gibi etik kurullardan araştırma için gerekli izinleri almadığımız zaman, araştırma yapılacak deneklerin aydınlatılmış onamlarını almadığımız zaman ve araştırma deneklerine görebilecekleri zararlar hakkında bilgi vermediğimiz takdirde, Dağıtılan kaynaklardan adil olarak yararlanma hakkı sağlamadığımızda, araştırmayı destekleyen sponsorların adını yayınlarda belirtmediğimizde ya da araştırma verilerini kendi teorik kabullerimize göre değiştirdiğimizde, olumlu hakem değerlendirmesini sağlamak için araştırmaları yanlış yorumladığımızda diğer etik ihlal türleri arasına giriyor. Evet, intihal türlerini bu şekilde görebiliyoruz. Başkasının yazdığı bir çalışmayı kelimesi kelimesine kendine aitmiş gibi kullandığı zaman, başkasının çalışmasını değiştirmeden büyük ölçüde kopyaladığı zaman ya da birkaç farklı kaynağı birbirleriyle uyumlu hale getirerek toplama çalışma yapıldığı zaman, paragraflar arasındaki bazı sözcükleri değiştirerek gizleyip başarısız bir saklama yaptığımız zaman, emek tembelliği yaptığımızda ve özgün bir eser üretmek yerine kendi çalışmalarımızı bile alıntı yapmadan kullandığımızda intihal türleri arasında belirtebileceğimiz kurallar oluyor Sayın Aydın'ın ifadeleriyle. Evet, kaynak göstererek yapılan intihal türlerinde de unutulan dipnot, yanlış bilgilendirme, fazla mükemmel alıntı, becerikli atıf yapma, mükemmel suç şeklinde intihal türlerini ele almışlar. Evet. Yayın etiğinde de bilimsel araştırmaların hazırlanma sürecinden yayınlanma aşamasına kadar geçen süreçteki tüm bu ahlaki ve mesleki kurallara uyulmasının son derece önemli olduğunu söylüyoruz. Ve temel etik konularında tekrarlı yayın ya da gereksiz yayın yapmamamız gerekiyor. Bir yerde yayınlanmış bir yazımızı başka bir yerde tekrar ve gereksiz olarak zaten yayınlanmasının yayın etiğine uymadığını ifade edebiliriz. Bölünmüş ya da dilimlenmiş yayınları yapmamamız gerekiyor. En küçük birimler haline getirilerek yayınlara, yayın dilimleme dediğimiz gereksiz yere, parçalara, farklı dergilere yayınlamak için göndermememiz gerekiyor. Kurum desteğini mutlaka belirtmemiz gerekiyor ve yazarların listede olmadığı durumlar var. Bir eserde hak ettiği halde yazar listesinde olmadığı durumlar olduğu gibi hak ettiği halde yazar listesinde ismi olmamakta her iki durumda yayın etiğine aykırı oluyor ve kaynakların ya da verilerin yanıltıcı olacağı için hani yanlılık da önemli bir etik ihlali olarak değerlendirilebiliyor. Araştırma sonuçlarını yanıltacağı için bilimsel dürüstlüğün ihlal edilmiş olduğu görülüyor. Evet, sonuçta alan yazınını da görmemezlikten gelmemeliyiz, ihmal etmemeliyiz. Daha önceki çalışmaları kendi eserimizde mutlaka belirterek kullanmalıyız. Tekrar çalışma riskini de dikkat ederek tabii ki bu yaklaşımlara dikkat ederek çalışmamızı da özgün bir çalışma haline getirmeliyiz. Evet, sonuçlandırırken bilimsel çalışmaların dürüst, güvenilir ve şeffaf olarak yapılması, yürütülmesi ve yayımlanması için yayın etiği ilkeleri doğrultusunda hazırlanması gerekiyor. Tüm aşamalarda etik kurallara uygun davranışlar sergilenmesi gerekiyor. Teşekkür ederim.